Bunun en az iki üç katı insanımızı da cezaevlerinde işkencelere maruz bıraktık.
Evet.
E, sosyal yaşantılarının yok olmasına vesile olduk. Buna on iki Eylül yönetimi gelip ne yaptı? El koydu. seksen Anayasası, işte seksen üç Anayasası denen yasa neyle kabul edildi? yüzde doksan sekizde.
Evet.
Şimdi bu toplumun yüzde doksan sekizinin kabul gördüğü yönetimin başındaki kimdi? Sayın Kenan Evren'di.
Evet.
Kenan Evren'i bugün yüzde doksan sekiz oy veren insanların diyebilirim ki yüzde onu alkışlamıyor. Neden? Çünkü o bin dokuz yüz seksenden sonra çıkan işkenceler, haksız idamlar, yok yere yıkılan yuvalar, bunlar gerekçe olarak gösterildi.
Evet.
Şimdi Evren Paşa'nın adı duyulmuyor.
Evet.
Hatta e, mevcut iktidar birçok okulda, birçok caddede tabelalarda kaldırdı. Şimdi geldiğimiz noktada da ben bunu ifade etmek istiyorum. Yani tarafsız olarak ifade etmek istiyorum.
Evet.
Şimdi Başbakanımızın almış olduğu yüzde ellilik bir oy var. Ana muhalefet de, muhalefet de bunu dillendiriyor.
Evet.
yüzde ellilik bir oy var.
Evet.
Şimdi bu yüzde ellilik oy, ha bunun örnekleri dünyada da var.
Evet.
Yani Filipinler'de yaşandı. Yani bizim o sağ sol döneminde bin dokuz yüzlere kadar Filipinleri idare eden e, başkan da yüzde altmış oyla almıştı.
seksen altılara yetmişlerde.
yüzde altmış oyla alan adam çantalarla dolarlar, mücevherler, yüklü paralar ve altınlarla kaçtı, Amerika'ya gitti.
Evet. Evet.
O Filipinler'de yüzde altı, yüzde yedi büyüyordu. Şimdi ülkemizde toplumun yüzde ellisinin oy verdiği bir siyasi iktidar var. Ya bu siyasi iktidar ana muhalefet ve muhalefet partisinin liderlerinin söylemleri olursa olsun, ne kadar acımasız ifadeler kullanmış olurlarsa olsunlar, yani başbakanımızın biraz daha sakin, biraz daha ılıman, biraz daha altta.
Sert ne
Mesela ifadeler dünkü bir haftaki ifadeleri şöyle göz önüne alalım.
Evet. Göre seçim.
Gidişatının o illerdeki değişikliği ön plana çıkaralım. Başbakan ne diyor? Diyor ki benim gençliğimin elinde iPad var, kalem var, kitap var, defter var.
Evet.
Ama bu gençlik kimin? AK Parti'nin yüzde elli denen gençliği. Peki yüz, kalan yüzde elli gençliğin elinde ne var? O gençlik senin gençliğin değil mi? Ya o gençliğe de sahip çıkmak zorundasın. Yani AK Parti'ye oy veren insanların gençliğine iPad var, kalem var, işte kitap okuyorlar, bilgisayar. Peki diğer gençlik kimin? Ben örneğin AK Parti'ye oy vermiyorsam benim çocuğum, benim gençliğim başbakanın kucaklaması gereken bir gençlik değil midir? Fakat burada diğer tarafta bu, bu, bu ifade edilirken diğer tarafta ana muhalefet partisine Sayın Kılıçdaroğlu'na e, grup başkan vekili olacak sanıyorum Nurettin Canikli.
Evet.
Burak Karamanoğlu, biliyorsunuz bu Berkin Elvan'ın cenazesinde öldürüldü.
Evet.
Bunun ölümüyle ilgili Milliyetçi Hareket Partisi'nin gençlik kollarının bir üyesi olduğuna dair sosyal medyada ciddi bir algı yaratıldı. Ülkü Ocakları ondan sonra açıklama yaptı. Hayır, bize ait değil. Hatta onun sosyal paylaşımda e, AK Partili biri olduğu, hatta Başbakanın hayranı olduğu sosyal medyada anlatıldı.
Evet.
Ülkü Ocakları hemen tavır aldı. Hayır, bizim insanımız değil, bizim gençliğimiz sokağa çıkmıyor diye. E, Genel Başkan Devlet Bahçeli yine her ifadesinde diyor ki, sokaklar Aydın Çile'de yaptığı son e, açıklamasında, halka hitabında.
Evet.
Gençler diyor, sokağa çıkmayın, sokaklar tehlikeli ve karanlıdır, karanlıktır diyor. Burada sizi kullanmak isteyenler, yönlendirmek isteyenler, provoke etmek isteyenler olacaktır diyor. Sakın bunlara kanmayın ve sokağa inmeyin. Bu ifadeyi kullanan bir lidere Başbakan diyor ki, sen ne işe yararsın diyor. Sen hep üçüncü parti olan bir partisin.
Evet.
Hatta ilk geldiğinde <coughs> parlamentoya bile giremedin, o koltuğu terk et git diyor. Yani bunu genel başkana ifadesi çok da önemli değil. Ona oy veren, gören onun bir seçmenine birebir hakaret anlamına geliyor.
Evet.
Yine ana muhalefet partisinin lideri başbakana ifade ediyor. Diyor ki ya on yedi Aralık'ta siz sığındınız. Yani T İ B'in kayıtlarını açıklayın diyor. Hatta duyumlarıma göre İsviçre'de paraların var. E, kaçmak üzeresin, bu paraların varlığını açıkla. Başbakan da çıkıyor diyor ki varsa tespit et, senin olsun. Benim burada hakikaten tarafsız bakış açım, bu ülke bizim. Yani bu ülke karışırsa inanın ne paralel yapı kalır, ne normal yapı kalır, ne bankası kalır, ne polisi ne askeri, hiçbir şey kalmaz.
Evet.
Ya bu ülke biter. Devlet Bahçeli'nin ifadesi de bu. Tecrübesinden faydalanarak ifade ediyor. Diyor ki devletin birliği, milletin bölünmez bütünlüğü bu esas olmalıdır diyor. Siyaset çığırından çıkmamalıdır. Burada artık siyaseti çığırından çıkartan bir e, tutum ve davranışla karşı karşıyayız. Ben diyorum ki yine tarafsız ve hakikaten sade görüş olarak ülkemizdeki insanları kutuplaştırmayın. Siyasi parti liderlerine bizzat söylüyorum. Hatta Cumhurbaşkanımıza çağrıda bulunuyorum. Bütün siyasi parti liderlerini topla. Bu seçime gidişteki üslupların aşağı çekilmesi, kitleleri karşı karşıya getirir duruma getirilmemesi, e, düzgün ifade edilmesi, yani bir e, belediyecilik seçimi için, bir yerel seçim için bu kadar ağır eleştiriler, bu kadar hakarete varan eleştiriler yaparak toplumu kutuplaştırmalarının doğru olmadığı kanısındayım.
Evet.
Liderleri bıraktık. Şimdi O mevcut partilerin e, milletvekillerinin ifadesi de çok çirkin. Ölen Ok Meydanı'ndaki ölen genç için yine AK Parti Grup Başkan Vekili olacak sanıyorum Nurettin Canikli.
Evet.
Giresun'daki ifadesi aynen şu. Ana muhalefet partisine. Yanlış bir ifade kullanmak istemiyorum. Kılıçdaroğlu'nun illegal askerleri bir evladımızı öldürdü.
Evet.
Yani şimdi başbakan zaten e, üslubu belli ortada. Ana muhalefet partisinin liderinin üslubu belli ortada. Diller çok ağır. Yani bir grup başkan vekillerinin dilleri bu kadar sert olur ise, yani ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin savcılarının bu ifadeden dolayı bile, bu ifadeden dolayı bile ya bir dava açmasını düşünürüm. Yani çünkü ölen insanı bir örgüt üstlendi. Örgüt kimdi? D H K P C, yani devletin aradığı, devletin tanımadığı, devletin yok etmeye çalıştığı bir örgütün açıklama yapıp biz öldürdük demesine rağmen bir e, grup başkan vekilinin çıkıp da ana muhalefet partisine onun illegal askerleri demesi ya toplumun kaldıracağı bir tutum ve davranış değil.
Evet.
Bunların biraz kendilerine çeki düzen vermelerini ben Türkiye için daha hayırlı olacağını.
Ee, geçenki programımızda da biz aynı şeyleri konuştuk. Aslında hep e, şunu söylüyoruz.